Президентинин баш кеңешчиси урматтуу Ялчын Топчу мырзаны сахнага чакырабыз.
Değerli Büyükelçim, saygıdeğer başkanım, değerli milletvekilim, Türk Soyumuzun Genel Sekreteri, hanımefendiler, beyefendiler, Türk dünyasından buralara kadar bu programa gelen sevgili gençler, değerli basın, her birinizin değerli varlığını Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve şahsım adına saygıyla selamlıyorum. Günümüz hayır olsun. İnşallah hem ülkemizin hem Türk dünyasının hem de dünyadaki bütün iyi insanların en kötü günü bugünkü gibi olsun. Türk dünyası için çok anlamlı olan bu tarihi organizasyon bizleri bir araya getirdi. Onun için bu organizasyonda katkısı olan herkese canı gönülden Türk dünyasının bir ferdi olarak çok teşekkür ediyorum. Kimin emeği geçtiyse var olsun. Aziz olsun. Hem de iki dünyada aziz olsun. Kırgız kardeşlerimizin ve bizim Türk dünyasının mazisi destansı, bizim destansı bir mazimiz var. Şan ve şerefle dolu ortak bir tarihimiz var. Kırgızistan ve Türk halkı aynı kandan, aynı candan, aynı kültürden olan fakat ayrı beşiklerde büyümüş öp öz kardeşlerdir. Bu bir hakikattir. Bu hem yaratılış hakikatimizdir, hem de bütün dünya bilmeli ki biz öpöz kardeşiz. Evet, hep beraber Tanrı Dağı'ndan indik. Türkistan'dan koparak geldik. Oğuz, Kıpçak ve Karluk olarak dünyanın dört bir yanına nizam ve merhamet medeniyetini taşıdık hamdolsun. Bizim tarih sahnesinde olduğumuz zamanlarda soykırımlar yoktur. Savaşların bile bir hukuku ve ahlakı vardır. Bugünkü vahşet görülmez bizim tarih sahnesinde olduğumuz zamanlar. Evet, Türk dünyasının ortak değerlerinin bu yüzden gelecek kuşaklara ve insanlığa aktarılması lazım. Çünkü şu anda dünyanın karşı karşıya kaldığı bu vahşet, bu kirlilik,